İki bavulla geldim. Ben eşyam yoktu hiç. Mesai olursa ustaya diyordum ki ne olur beni mesaiye yaz. Çünkü biz yeni geldik, soydaşız. Harcayacak paramız yok. Tabii herkes memleketi, Türk neresi öyle değil mi? Orada yaşamak ister. Doğum tarihim on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz, ismim Neziha Öztürk. yirmi dört yaşında geldim ben Bulgaristan'dan Türkiye'ye. Ben, benim babacığım çok böyle dindar insandı. Dindar insan demem. Biz şimdi sabah olduğumuz Türkiye'de yaşadığımız sürece sabah olsun, öğlen olsun, akşam olsun ezan sesi. Bütün camiler çınlıyor. Bizim yaşlılarımız öyle yeri seviyorlardı Bulgaristan'da. Öyle yerleri hani sıkarlıyorlardı onları. Yapamazsınız, edemezsiniz diye. Benim annem Atiye'di, Yasen koymuşlar, Bulgar adı. Tabii herkes memleketi, Türk neresi öyle değil mi? Orada yaşamak ister. Ben babacığım Ömer, Yasen. Yasen kızım dedi, bak dedi ne hale düştüm dedi. Ben dedi ismim dedi Ömer'ken dedi. Şimdi dedi Türkçe konuşurken göğe bak dedi ne yapıyorlar dedi. Ben şimdi doğruya doğru konuşurum. Şimdi ben o şeyin altında yaşayacağım, o zorluk altında. Türkiye'de zerbetsiz yani. Yani beni Bulgaristan'da artık vizamızı alıyoruz. Gittik. Sen dediler gidemezsin dediler. Magazinde çok güzel çalışıyorsun dediler. Beni zannettiler ki at imzayı, eşimden ayrılacaksın, gelmeyeceksin. Çocuğumu eşimle beraber bizi kimse ayıramaz Bulgaristan'dan dedim. Ben dedim hemen dilekçemi veriyorum dedim. İstifa ediyorum dedim. Bırakıyorum orasını, hemen bıraktım. Türkiye'cilik başladı dedim, gidiyoruz dedim ben. Ondan sonra ben bıraktım işimi. Geldim ben bırak. Eşimi bırakamam zaten ben. yetmiş üçün sonunda Türkiye'ye çekildik. Her işimi yaptım. Hasan da küçüktü. Ondan sonra aldık başımızı, iki bavulla geldim. Ben eşyam yoktu hiç. Burs-, Bursa'ya geldik. Kiraya taşındık.
Kiraya da taşındığımız zaman bir şey yok. Getirdiğimiz yiyecek içecek yok. on altı gün kır işine gittim ben. Şeftali, elma toplama. Bu paramı pilot sanayiye işe başvurmak için hep minibüsleri harcadım ben. Alındım işe, dediler ki yalnız dediler işe alındın ama dediler tez zamanda doğum yapmayacaksın. Para yok, pul yok, bir şey yok yemek için. Tamam dedim. İşime başladım BİSAŞ'a. İşimi hiç ara vermemesi yirmi sene çalıştım. Orada kendim takımcı başımdım. Ondan sonra üç kız verdiler yanıma. Ben de takımcı başıyım. Biz dediler az gördük, çok gördük, senin gibi çalışan bir kadın görmedik dediler. Ben beş gün fabrikamda çalıştım. Cuma günü de, cumartesi, pazar gün mesai olursa ustaya diyordum ki ne olur beni mesai yaz. Çünkü biz yeni geldik, soydaşız. Harcayacak paramız yok. Eğer ki ben orada beni usta mesai yazmazsa eşim benim inşaat ustasıdır. Cuma günü akşam ben geldim evime, sırtımda urbalarımı çıkarırım, harc urbalarımı giyerim, eşimin yanına kum taşıma, harç çıkarma. Ben dedim sen yanında cumartesi pazar hiç amele tutmuyorsun, ben çalışacağım dedim. Biz ikimiz bir olup çalışmazsak dedim, bu Türkiye'de kalkınamayız dedim. Biz ne kadar çalışırsak şehir üle kalkınır, devlet üle kalkınır, birlik beraberlik dedim. Kadın, kadın bak ekseriyet bir pilot sanayi tıklım tıklım kadın Bulgaristan göçmeni. Bizim gelen soydaşlarımız çok çalışkandı. Yalnız dediler ki şeflerim vardı. Çok çalışkan insansınız dediler. Helal olsun size verdiğim para dediler. Bizi geldiğimizde çok şey yaptılar yerliler ana. Otobüste yerlilerden iki kişi vardı. Ye, e, bu Türkiye'li. Ma, şey, Balkan Türklerini aşağılama istiyorlardı. İşte erkek gibisi karısını çalıştırır mı? Aa dediler, sen dediler kocan çalışmıyor mu da sen dediler fabrikaya gidiyorsun. Kadınlar dediği zaman da üzülüyorduk ama kimseye bir şey diyemez. Sen şimdi ben desen ki sen gibi ben şey değilim çalışacak diye. Herkes kendine çalışıyor kızım. Ben gecemi gündüzümü vurdum ama şimdi tıkır tıkır paracımı alıyorum ve benim oğlumun gözüne bakmadın. Kızımın gözüne bakmadın. Ben altı ay durdum geldiğim zaman Türkiye'den, Bul- Bulgaristan'dan Türkiye'ye. Altı ay durdum ben çalışmamla. Altıncı ay evimi yavaşlattım yaptırma. Kira vereceğime evimi öderim dedim ben. Ondan bizi kötü gördüler. Ay şu macırlar, aç macırlar bilmem ne diye.
Ben iş başvurmak gittim. Bana orada sizin gibi kızlar vardı. yüz yirmi gün çalışırsan o zaman yapacağız sigorta dediler. Biz gene dedik ki biz sigortamız için giriyoruz. Başlangıç gününde. Şimdi çok nadir erkeklerden varmıştır hepsi ama kadın hiç çok duymadım yani. Ben sigortalı çalışıyorum diye bu etrafımda, çevremde olanlardan duymadım. Sigorta neydiğini bilmeyen yok. Vardı. Sigorta neydiğini. Şimdi ana insana nasıl pişman oluyor? Keşke geldiğim zaman da sigorta kartımı alsaydım da devam etseydim de şimdi emekli olacağız diye. Özenmeye başladılar ama biz sigortamızı yarıya getirdik. Mesela ona sene oldu. yirmi, yirmi seneyi ben tıkır tıkır doldurdum. Aa bir de baktık hani dedik de diyoruz biz birbirimize kendimiz. Bize bunlar mana buluyordu. Ay bizi çalıştırmıyorlar. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl girdi şimdi diyorlardı. Ama biz günümüzü dolduralım sigortamızı diye çok meraktan gidiyorduk. Çok meraktan gidiyorduk. Öyle bir şey demek mana buluyorlardı bize. Çok eski, e, geriden girdiler. Hep çalıştım. Zaten doksan beş senesinde eşimi kaybettim. Ben emekli oldum. Eşim vefat etti. Zaten okul arkadaşımdı. Çok severek evlendik. Çok sevdik. Ondan sonra o vefat etti. Gene hiç salmadım kendimi. Dedi ki şey, Hasakan, bu ev bu malaya tutacak. beş bin milyon çıkacak. beş bin lira. İki kişi, iki çocuk okutuyoruz. Ondan sonra biz bir hücum ettik. Eşimle birlik olduk. Hiç ben ara vermedim. Çocuk yerimi kazandı. Hasan kazandı İstanbul Teknik Üniversitesi bilgisayar mühendisliğini. Kızım kimya mühendisliğini kazandı. İkisini de cabaladık. Ben dedim ki bak ben, biz aç durabiliriz. Size, bize, biz, bizden yani size yok yok. Olduğu kadar. İki kardeş. Yüz yüz. Ne kadar varsa. Ekmek yiyeceğim, sizi gene okutacağım. Onun için mücadele ettim. Çok şükür ikisi de karşılığını verdiler. Bir fabrikada şef olarak. Onları da becerdik. Hayatımıza böyle devam ettik. Eşimi kaybettiğim zaman daha çok mücadele verdim. Ver, verdim. O zaman işten geldiğim zaman iki haftada üç gün ev işine gittim. Bulgaristan'da nasıl mücadele ettim, kıskan çalıştım. Oradaki stajlarımı da toplattım. Bulgaristan'dan da emekli oldum.
Böyle böyle işte mücadele ettik. Şimdi onun için diyorum, iki kişi çalıştığı zaman insan hiç zorluk çekmez. Şimdi bu pahalılıkta çekmez demek boş laf. Hayat olmuş gökyüzünde iki yüz üç yüz milyona bir şey gelmiyor şimdi. Onun için hayatımdan şimdi en azından Hasan bana para verdi. Ne Hasan'ın parasını yedim ne Nuray'ın. Mutlu musun evlatlarından? Çok mutluyum. Herkes kendi parasında, kendi yağında, kendi kavruluyor. Biz çok meraklıydık Türkiye'ye gelmeye. Herkes başvurdu Türkiye için. Canını verdi, canını. Şimdi ben bakalım diyeceğim, Türkiye'ye geldiğimden çok mutluyum. Çocuklarım bak, torunlarım yetişti bak. Asır devam. Asır bak görüyorum. Biri bitirirse okulu, biri devam ediyor. Merak, şey, memnunum çok Türkiye'de.